Ordu Büyükşehir Belediyesi Meslek ve Sanat Eğitimi Kursları Ünye Şubesi'nde eğitim gören kursiyerlere ait el emeği ve göz nuru çalışmaların yer aldığı yıl sonu sergisi açıldı. Açılış programına katılan Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler, Ormek aracılığıyla ordumuzun güzelliklerini tüm dünyaya tanıtmak istiyoruz dedi.
Güzel Ünye'mizin güzel insanları güzel bir iş yapıyor burada. Çok hayırlı, güzel bir iş yapıyor. Düşünen ordu, üreten ordu, yarışan ordunun önce düşünmesi lazım bu sanatı oluşturması için. Bu projeleri, bu güzel eserleri düşünerek oluşturacağız. Ve aynı zamanda üreteceğiz. O da bir emir, ulu bir emir. Akletmez misiniz, düşünmez misiniz diye yapılan bir emir bu. Ve bunu, bu güzelliklerde yarışacağız. Yarışan orduda da. Bu eserleri çıkaracağız. Bu eserler aynı zamanda sizin estetik duygularınızı, içinizdeki o bedi duyguları ortaya çıkaracak. Ve bu bir üretim safhası. Ve peşinden de bunların arasında sergileyerek bunların güzellikleri halka sunmamız lazım, insanlığa sunmamız lazım. Bunda da yarışmamız, tabii iki günün birbirine eşit olmaması lazım. Hayırda yarışma var, güzellikte yarışma var. Böyle bir sürü güzelliklerin bir araya geldiği bir çalışma buketi bu. Yani çiçek buketi gibi bir buket bu. Şimdi bu projeleri önce bir göreceğiz, alkışlayacağız. Daha sonra da arzu edenler için bu bir geçim kaynağı da olacak, para kazanma konusu da olacak. Bunları pazarlayacağız. Bununla ilgili merkezlerimiz var. İsterseniz beğendiğiniz bir yeri seçin. Orada mağazamızı açalım. Burada onları duyuralım, gösterelim. Bu aynı zamanda internette satalım. Bütün dünya görsün Ünye'nin güzelliklerini ve güzel ürünlerini görsün. Bu bakımdan ben çok ümitliyim. Zaten Ünye'nin tarihinden gelen bir mukayesenin üstünlüğü var. Ünye gerçekten e, bu noktada sanata çok yaygın, çok e, yatkın. Ben sizi kutluyorum. Sizin emrinizdeyiz. Ne yaparsanız biz bunları desteklemek noktasında kesin kararlıyız. Zaten büyük bir aile olarak da Ünye'siyle, Ordu'suyla, on dokuz ilçesiyle bu çalışmaları birlikte yapacağız. Hepinize hayırlı olsun diyoruz. Bize sadece bu düşüyor.
Açıldığı günden bu yana binlerce kursiyeri sertifika sahibi yapan Ordu Büyükşehir Belediyesi Mesleki ve Sanat Eğitimi Kursları birçok ilçede vatandaşların bilgi ve beceri yönünü geliştirmelerine, ev ekonomilerine katkı sağlamalarına yönelik faaliyetlerine devam ediyor.
Birçok alanda eğitimler veren Ormekler'de yıl sonu sergisiyle kursiyerlerin eserleri de görücüye çıkıyor. Bu kapsamda kurs merkezlerinden bir tanesi olan Ünye Ormek'te kursiyerlerin eserlerinden oluşan yıl sonu sergisi açıldı.
Yarışan ordunun önce düşünmesi lazım.
Ee, biz gittik, el becerilerimizi geliştirdik, güzel ürünler yaptık ve şimdi sergiliyoruz. Güzel bir yıldı, ee, eğlenceli vakit geçirdik. Ee, el becerimizi geliştirdik dediğim gibi.
Yaptığınız ürünlerin ilgi nasıldı bugün sergide?
Gayet güzeldi. Hatta aynayı yaptım ben. İki kişi satılık mı diye sordu. Güzel, ilgi güzel.
Çarpana kursundayız. İşte örgüler yapıyoruz, kasnaklara e, takıp iplerle bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Güzel işler çıkartıyoruz hocamızın sayesinde. Sadece bu kursta da değilim, takı tasarımdayım. E, devletin bu şekilde şeyler e, bize sunması çok çok güzel. Bakın hani sizler de görüyorsunuz artık şeylerden, kumaşlardan, parçalardan pantolonlara dahi uyguluyoruz, çantalar dikiyoruz. Bakın abajur yaptık, çarpana hani e, bilmiyorum gösterebiliyor musunuz? Hepsi el emeği, birebir kendi işçiliğimiz, hocalarımızın sayesinde yapıyoruz çok şükür.
Ormek neler kattı size?
Ormek bana çok çok şeyler kattı. Hani bilmediğim şeyler, e, takı tasarım kursunda olsun, burada olsun keza bilmediğim, öğrenmediğim çok şeyler vardı. Hepsini çok güzel öğrendim.
Güzel geçti. Rölyef kursuna katıldık. Çok güzeldi. Arkadaşlarla, hocamızla güzel bir şeyler yapmaya çalıştık.
Dikiş kursuna katıldım. Ee, üniversitede okuyordum. Üniversite e, uzaktan eğitime geçtikten sonra e, buraya başladım. İki senedir de dikiş dikiyorum. E, hocamla beraber, tüm kursiyerlerimizle beraber bu ürünü hazırladık. Bu kadar.
Bugün de bir yılın emeğini alıyorsunuz. Sergi açıldı.
Tabii ki.
Belediye başkanı da Büyükşehir Belediye Başkanı. Neler söylemek istersiniz?
Bizim için çok çok heyecan verici bir şeydi. Aylardır bunun için hazırlanıyoruz. Çok mutluyuz, çok gururluyuz. Bizim için hem anı olarak hem e, emek olarak, işçilik olarak çok emek verdiğimiz bir eserimiz oldu, ürünümüz oldu. Çok mutluyuz, çok gururluyuz.
Geçmişe dönük su borçlarınıza büyük yapılandırma fırsatı. yedi bin dört yüz kırk sayılı Yapılandırma Kanunu kapsamında otuz bir Aralık iki bin yirmi iki tarihine kadar olan su borçlarının yapılandırılarak ödeme imkanı sağlanmıştır. Yapılandırma fırsatından faydalanabilecek abonelerimiz, OSKİ Genel Müdürlüğümüze bağlı ilçe şube müdürlükleri, ilçe şeflikleri, w w w nokta oski nokta gov nokta tr internet adresi veya E-Devlet sistemi üzerinden başvuru yapabileceklerdir. Yapılandırmada peşin ödemelerde gecikme faizinde yüzde doksana varan indirim veya on iki, on sekiz, yirmi dört, otuz altı ve kırk sekiz aya varan taksit imkanı sunulmaktadır. Yapılandırma fırsatından faydalanmak isteyen abonelerimiz için son başvuru tarihi otuz Haziran iki bin yirmi üçtür.
Altınordu Belediyesi'nin düzenlediği gençlik konseri muhteşem bir coşkuya ve renkli görüntülere sahne oldu. Sevilen sanatçı Tekir ve ünlü müzik grubu Kolpa'nın sahne aldığı konsere on binler akın etti.
Ordu! Ben de çıktım size varmaya geldim. Şükürler olsun. İyi ki kavuştuk.
Gibi yosun tutmuş duvarlara yazılmış güller gibi unutuldum, unutuldum, kurutulmuş güller gibi.
Ben de çıktım size varmaya geldim. Şükürler olsun. İyi ki kavuştuk.
Olmaz, ne hayır olur olmazsa beni yere göre sorma sorma, beni yüreğine sorsana.
Oy Mehmet'im Mehmet'im, sana küstüm ben öyle.
Altınordu, hazır mıyız? Bu yazı hep bir arada, coşkuyla, birlik, beraberlik ve kardeşlik içerisinde sanatı bir barış meşalesi olarak Ordu'da, Altınordu'da yakmaya hazır mıyız? Uzaktan yakından gençlik konserimize teşrif eden genç arkadaşlarım, hanımefendiler, beyefendiler, küçük kardeşlerim, hepinizi saygıyla, hürmetle, heyecanla, coşkuyla, muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Bu yaz bizler için, gençlik için, genç cumhuriyetin genç şehri, genç şehrimizin kalp merkezi Altınordu için bambaşka geçecek. Hep birlikte heyecanı dorukta, sevgiyi zirvede yaşamaya hazır mıyız? O halde başlıyoruz. Evet, bizler yağmurla güneşin, dört mevsimin şiirleştiği bir şehirde yaşıyoruz. Aşkın, gençliğin, sanatın ve coşkunun şehri Altınordu. Her birinize tekrar en içten duygularımla hoş geldiniz, safalar getirdiniz diyorum. Sanat ötekileştirmez, bilakis birleştirir. Biz şehrimizin hep birliğinden yana olduk. Biz bu ülkenin ve şehrimizin birlik ve beraberliğinde saf tuttuk. Kıvancımız bir, kederimiz bir, sevincimiz bir. Tıpkı bugünkü, bu akşamki alanda olduğu gibi coşkumuz bir. Ve yine hep birlikteyiz. Fikirlerimiz başka olabilir, hiç sorun değil. Hayata çok farklı yönlerden bakabiliriz, hiç önemli değil. Ama sanatla yükselen ruhlarımızla biz biriz, beraberiz, bir aradayız diyebiliyor muyuz? Ben bunu gördüm. Dolayısıyla biz bizleri aynı paydada birleştiren değerlerde hep bir arada olmaya devam edeceğiz. İşte biz bu birlik ruhuyla kentimizi bilimle, teknolojiyle ama illa da sanatla ve kültürle yükseltmeye kararlıyız. Onun için diyoruz ki Altınordu sanatın şehridir. Sanatın şehrinde, sevdanın şehrinde müziğe yol verilmeli. Tekir ve sevgili Kolpa gönül telimize bugün dokunmalı. Sizleri birlik ruhuyla, sevgi ve dayanışma ruhuyla tekrar selamlıyorum.
Belediye başkanımıza teşekkür ederiz çünkü güzel bir organizasyon, güzel gruplar, güzel bir etkinlik. Teşekkürler dilerim.
Konserde olduğum için çok mutluyum. Uzun zamandır bu anı bekliyorduk. Kolpa'nın gelmesini bekliyorduk. Aşkın Tör'üne çok teşekkürler. Sanata ve gençlere değer verdiği için Aşkın Başkanımıza çok teşekkür ederiz. Bunların sık sık yapılmasını istiyoruz.
Aşkın Başkanıma her zaman biz gençlerin yanında olduğu için çok teşekkür ediyoruz. Devamını bekliyoruz.
Çok güzel bir konser, çok eğleniyoruz. Çok teşekkür ediyoruz buradan böyle etkinlikler yaptıkları
Duyduğumuzda çok sevgilerimizi iletiyoruz. Umarım her zaman böyle konserler yapılır. Kolpa'yı da çok seviyoruz.
Aşkın Tören'e teşekkür ediyoruz. Mutluyuz, eğleniyoruz. Böyle konserlerin devamını bekliyoruz.
Kolpa'yı çok seviyoruz.
Çok eğleniyoruz. Bayağı güzel bence ortam falan. Teşekkür ediyoruz böyle bir konser düzenledikleri için. Hepsini çok seviyoruz.
Ben Kolpa'yı çok sevdiğim için geldim. Aşkın Başkan'a teşekkür ederiz.
Aşkın Başkan'a çok teşekkür ederiz. Gerçekten çok güzel bir konser. Öncelikle geldiğimiz için çok mutluyuz. Beşten beri bekliyoruz. Bence mükemmel bir şey olacak. Teşekkür ederiz.
Kolpa'yı çok seviyorum.
Öncelikle Altınordu Belediyesi'ne teşekkür ederiz. Eğlenceli geçiyor.
Ee, konser çok güzel ilerliyor ve devamını bekliyoruz. Ortam efsane.
Konser çok güzel.
Teşekkürler Aşkın Tören.
Geçmişe dönük su borçlarınıza büyük yapılandırma fırsatı. yedi bin dört yüz kırk sayılı Yapılandırma Kanunu kapsamında otuz bir Aralık iki bin yirmi iki tarihine kadar olan su borçlarının yapılandırılarak ödeme imkanı sağlanmıştır. Yapılandırma fırsatından faydalanabilecek abonelerimiz, OSKİ Genel Müdürlüğümüze bağlı ilçe şube müdürlükleri, ilçe şeflikleri, w w w nokta oski nokta gov nokta tr internet adresi veya E-Devlet sistemi üzerinden başvuru yapabileceklerdir. Yapılandırmada peşin ödemelerde gecikme faizinde yüzde doksana varan indirim veya on iki, on sekiz, yirmi dört, otuz altı ve kırk sekiz aya varan taksit imkanı sunulmaktadır. Yapılandırma fırsatından faydalanmak isteyen abonelerimiz için son başvuru tarihi otuz Haziran iki bin yirmi üçtür.